Ve Türkiye'nin İnci ablası stüdyomuzda. İnci'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mutlu sabahlarımız olsun hanımlar, beyler, ekran başında bizi izleyen herkes. Dertleşmek üzere karşınızdayız. Derdiniz derdimizdir. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir canlı yayın telefon numaralarımız. Az sonra bu programda şahit olacağınız hayat hikayelerini dinlerken lütfen kınamadan, yargılamadan, Allah göstermesin, bir gün benim başıma da gelirse ne yaparım diyerek dinlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Türkiye'nin gerçek yaşam hikayeleriyle karşınızdayız. Tabii gerçek seyircilerimiz de ekranda. Sizden telefon bekliyoruz, mesajlarınızı bekliyoruz. Çünkü bu programı siz yönetiyorsunuz. Instagram adresinizi, adresimizi getirdik ekrana. Lütfen son paylaştığım fotoğraftan, e, fotoğrafın altına yorumlarınızı bekliyorum. Orada dedim ki gerçekten ruhu, kalbi, yüreği bembeyaz insanlara günaydın olsun. Buradan da aynı dileklerimi sunuyorum herkese. Efendim sorularla başlıyoruz. Az sonra gerçek yaşam hikayelerinden gerçek yaşam hikayelerinin gerçek kesitlerini ekrana getireceğiz.
Evet.
Şimdi bir seyircimiz diyor ki, Abdullah Bey, yetmiş yaşından sonra gelen aşkın faydası olur mu olmaz mı diyor. Ben hanımefendiye soruyorum. yetmiş yaşındayım, aşık oldum ama yine aklımla kalbim arasında büyük uçurum var diyor.
Eğer yaşadığı gerçek aşksa, aşk zannetmek var, bir de gerçek aşk var Nurcum. Eğer yaşadığı gerçek aşksa zaten her insan buna rastlayamaz. Ee, çok şanslıdır demektir. Ama e, aşk zannetmekse o zaman biraz daha mantığını dinlesin derim ben kendisine. Çünkü gerçek aşkı Rabbim herkese nasip etmiyor ama inşallah herkese nasip etsin. Eğer öyle bir aşkı yaşadıysa zaten ne mutlu o kişiye. E, yürüsün gitsin ama gerçek aşk değil, aşk zannetmekse biraz şurada aklımıza önem verelim.
Ben sonraki soruya takıldım, özür dilerim seni dinleyemedim ama soru bilmece gibi.
Nasıl yani?
<laughs> Gerçekten bak. <laughs> Soru gelsin ekrana. Kaynanası olan gelinle olmayan gelin arasında ne tür fark var? Ne tür fark, fark var? Kaynanası olan gelinle
Evet. Herhalde
kaynanası olan gelinle olmayan gelin arasında.
ha, yani birinin kaynanası vefat etmiş mesela diyor. Birinin kaynana var, birinin yok yani.
Yani
<laughs> Yani ha şu anlamda soruyor anladığım kadarıyla. Yani birinin daha mı az derdi var, birinin daha çok mu derdi var diye sormuş olabilir ama valla ben şu e, kaynana dediğiniz zaman e, kızın annesi de kaynana, erkeğin annesi de kaynana. Şu yanlış intibadan kurtulalım.
hayır. Türk geleneğinde kaynana erkeğin annesidir.
Ben mesela değil mi kaynana adayı?
<laughs> Evet. Türk geleneğinde erkekler niye böyle anlamıyorum aslında.
Değişti. dört beş yıldır değişti.
Yok.
Artık kız anneleri kaynana.
Kızların annesi kaynana değil. Kızların annesi anne.
<laughs> Yok, değişti.
Erkeklerin annesi.
Çünkü o kadar kötü, o kadar olumsuz örnekler yaşıyoruz ki Nur. Yani sözüm meclisten dışarı, kız annelerinden yana şikayet o kadar artmaya başladı ki.
Ya bak kendini kaynanaların yerine koy.
Evet.
Kına gecesinde gelini ortaya koyuyorsun.
Evet.
Ee, kız tarafı gelinin ortasında dönüyor. Kaynana ne, ne, ne?
<laughs>
Kaynanaya ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı.
Kaynana da üstüne gidip ama avucuna altın koyuyor.
Ay kaynana da orada oturuyor.
Bak bu da var.
Ya çok kötü bir şey değil mi?
Bu da var. Bu da var. Yani
Yandım gelin dedikçe altına odun atmalı. Ay çok kötü.
tabii hep bunlar aslında e, kişiye veriliyor. Bunlar olumlu örnekler değil. O anda hoşluk gibi görünse de maalesef olumlu, olumlu örnekler değil.
Ne hoşluğu.
Şarkı gibi görünse de değil.
Daha da neler var değil mi?
Tabii tabii yani e, ama dönüp baktığımızda kaynana dediğimizde bir anne ya. Yani biri erkeği doğurmuş, biri kızı doğurmuş.
Dişleri gedik kaynana falan.
Tabii o da.
<gasps> Bütün bu hakaret içeren ne varsa türkülerde toplanmış.
Kına gecesi sanki hakaret gecesi kaynanaya. Değil mi?
Çok, ya, kaynana olmak istemem o anda.
Erkek annesi mi?
Vallahi istemem. Sen ister misin?
İsterim ben. Ben etkilenmem ya.
O türkülerle dönecek.
Yani kişi burada kendini bildikten sonra bana ne demişler, ne düşünmüşler umurum olmaz benim. Bir de ben yaptığıma bakarım. Eğer ben gelinime vicdanen rahatsam yaptıklarımdan, doğru yaptığıma inanıyorsam, onu da bir e, evlat olarak emanet aldığımın bilincindeysem zaten hesabımı Allah'a vereceğim ben. O yüzden bana türkü çalsa ne olur, çalmasa ne olur.
Şimdi peki kaynanası olan gelinle olmayan gelin arasındaki fark ne? Kaynanası olmayan gelin çöpsüz üzüm.
Birinin, hayır, birinin Birinin ee, bu yanlış intibalardan dolayı sanki problemi daha çokmuş gibi oluyor.
<laughs> Öyle derler ya.
Ama aslında ee, ben kayınvalidemden de yola çıkıyorum. Allah başından ayırmasın. Yani bana faydası var, zararı yok.
Amin.
Ama senin kuracağın iletişimle de doğru orantılı.
Tabii.
Sen eğer kendi annene yakın, annen kadar olamaz. Mümkün değil, bunu beklemeyelim.
Gelinle nasıl davranıyorsun?
Ama saygıda kusur etmezsen, onun da senin kocanı doğurduğunun bilinciyle yaklaşırsan eğer, o kayınvalide de biraz olgun olursa, olgun olmaya mecburuz biz kayınvalideler olarak. Yani o olgunluğu gelinlerimize onların genç olduğunu bilerek, onların tecrübesiz olduğunu bilerek, onların üstünden yük alma yolunda giderek, merak etmeyerek, sorgulamayarak, onlar sadece bize danıştığında biz hazır olarak bekleyerek, her şeye burnumuzu sokmayarak iyi bir kayınvalide olduğumuz takdirde ne mutlu kayınvalidesi olan gelinlere yani. Bu bu.
Nur Hanım çok merak ediyorum diyor. Bak soruya bakın. Di- karısının her dediğini yapan, dizinin dibinden ayrılmayan erkekler. Bunu sizce korkudan mı yapıyor yoksa sevgiden mi yapıyor?
Sevgiden yapıyor. Neden?
Neden sevgiden yapıyor? Şimdi e, kadından veya bir insandan korkmak zaten yanlış. O kişide bir problem var demek, demektir. Bir insan bir insandan korkuyorsa bir çekindiği bir nokta var, kaybetmek istemediği bir nokta var demektir. Ama bir erkeğin karısını mutlu ettikçe aslında ona bunun mutluluk olarak döneceğini bildiği takdirde en akıllı yolu gidiyor demektir. Şimdi toplumda bir intiba var. Nedir işte karısının dediğini yap, karısını mutlu etmeye çalışanlara kılıbık diyorlar. Af buyurun. Af buyurun bunu kullandığım için halk arasında özellikle erkekler diyorlar. Ama bunu diyen erkeklerin evine dönüp baktığımızda hiçbiri mutlu değil ki evinde. Hiçbirinin huzuru yok ki evinde. Hiçbiri karısını mutlu edemiyor ki. Sen karını mutlu edemedikten sonra nasıl kendine ben aile adamıyım diyebiliyorsun? Kendine bunu nasıl yakıştırıyorsun? Ama diğeri aile adamı.
Aslında burada beyefendilere birkaç cümle söylemek lazım değil mi?
Tabii yani.
Yani böyle karınızla çok iyi anlaşıyorsanız, böyle güzel bir ahenginiz varsa arkadaşlarınıza söylemeyin.
Tabii. Tabii ki.
Vallahi onlar çünkü sizi yoldan çıkartmaya çalışıyorlar.
Tabii ki. Ve küçümsemeye çalışıyorlar.
Onların e, evlilikleri, ilişkileri güzel değil diye e, sana da aynısını yapıyor.
Ha.
İşte kılıbık diyor.
Aslında onlar evinde mutsuz olan erkekler. Aslında evliliğini oturtamamış erkekler. Ve oturtamadıkları için çevresinde evliliği mutlu olan erkekleri de tahammül edemiyorlar. Edemedikleri için de af buyurun şaka yollu ona e, laf çarpmaya çalışıyorlar. Sakın bunlara kulağınızı tıkayın. Onlar gibi mutsuz olmayın diye öneriyorum ben.
E, hiçbir şeyden memnun olmayan kadınlar, Nur Hanım sizce e, eşlerini kaç yılda bıktırırlar demiş.
Yıla kalmaz zaten bıktırmak. <laughs> Yıla kalmaz.
Çok acayip sorular var bugün.
<laughs> Öyle öyle hanımlar var. Öyle hanımlar var. Yani e, erkeğin olumsuzu gibi kadının da olumsuzu var. Ve e, erkeği artık haftalar içinde bıktırabilir. Çünkü ne yapsanız mutlu olmuyor. Ne verseniz mutlu olmuyor, ne söyleseniz mutlu olmuyor. Çünkü o, o tür kadınlarda şu rahatsızlık var. Ben her şeyin en iyisine layığım. E işte ne bileyim Sharon Stone da kimmiş yani gibi duygular içindeler. Anlatabildim mi? Benim, en benim. Ego devreye giriyor. Ee, kibir devreye giriyor. Kibir zaten dinimizde de günah. Bu tür kadınların tedavi edilmedikleri takdirde e, evlilikleri de sıkıntılı yürüyor.
Aslında sadece kadınlar üzerinde değil, bu tür kadınlar, bu tür adamlar. Hepsi. Bu tür kadınlar, bu tür adamlar.
Aynen, tabii ki. Erkeğin de problemlisi var, kadının da bu yönde problemlisi var.
Küpelerini mi çıkarttın?
Küpem düştü.
Düştüm, ay nazar değdi.
Küpem düştü, nazar değdi.
Olsun.
Olsun. Reklam arasında takarız.
<laughs> Peki. Şimdi sevgili Ayten Hanım, sizi çok iyi anlıyorum. Kocanız eve geldiğinde ne bekliyorsunuz? Böyle ne bileyim yanağınıza bir öpücük kondurmasını. Ay hayatım bugün ne kadar güzelsin. Ya da gel hayatım yemeğimizi yiyelim, oturalım, televizyon karşısına geçelim. İki dizi bakalım, bir şeyler izleyelim demesini. Hatta gün içerisinde ne yaptıysa sana anlatmasını istiyorsun. Haklı olarak yani karı koca ilişkisinde normal ilişki de budur. Ayten Hanım diyor ki yedi yıllık evliyim.
yedi yıllık evliliğimiz süresince kocam işten eve gelir, pijamasını çıkarır, yemeğini yer ve doğruca televizyonun karşısına geçer. Pijamasını giyip diyor. Pijamasını, pijamasını yer mi dedim ben? <laughs>
Giyer dedin de giy kaçtı. Ben duydum giyer dediğin, dediğin, dediğini duydum.
Giyer. <laughs> Ha, pijama üstünü çıkarır, pijamasını giyer, yemeğini yer, televizyonun karşısına geçer diyor.
Mutsuz bir kadını da garanti eder işte o zaman.
Heh, öyle oluyor değil mi? Yani kadınlar bu durumdan mutsuz oluyor.
Tabii. Tabii.
Ya beyler, beyler, ekran başında bizi izleyen yakışıklı erkekler, biz kadınlar bu durumlardan mutsuz oluyoruz.
Mutsuz. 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 Mutsuz oluyoruz.
Neden mutsuz oluyoruz? Şimdi bakın evlilik terapisti söyleyecek.
Çünkü kadının da evlenirken belli hayalleri var, amaçları var. Yani kalkıp elin adamının sadece çamaşırını yıkamak için evlenmiyor kadın da. E, paylaşım yapmak istiyor, iletişim kurmak istiyor, konuşmak istiyor, dertleşmek istiyor. Akşam olsun da kavuşalım istiyor ve birlikte vakit geçirmek istiyor. Ama erkek kapıdan girdiği andan itibaren sadece evde ne yemek, ne yemek var diye sanki bir restoranda sorarmış gibi, liste alırmış gibi tavrıyla yemeğini bazen kadının yüzüne bile bakmadan yiyip, eline sağlığı böyle söylemiş olmak için söyleyip bazen de söylemeyip sofradan kalkıp kadını o bulaşıklar karşısında bırakıp o, o manzarayla bırakıp hemen içeri geçip içeride ayaklarını uzatıp ondan sonra çay gelmedi mi daha diye seslenmesiyle kadın zaten önce bir sorgulamaya başlıyor. E, ben bunun için mi evlendim diyor. Yani elin adamını aldım, e, aldık birbirimize evlendik. E, ben bunun için mi evlendim? Ortada ne var? Sohbet yok, paylaşım yok, dertleşmek yok. Hiçbir şey yok. Canı istedikçe bir yatak odası var. E bunun için de hayat çekilmez yani.
Peki böyle bir adamı nasıl romantik bir koca haline dönüştürebiliriz?
Romantik koca olarak değil. Adamın görevi zaten. Kadının görevi var, erkeğin de görevi var iletişim açısından.
Hayatım görevi de işte adam o zaman görevini yerine getirmiyor. E tamam, ben nasıl onu romantik bir koca haline dönüştürebilirim?
Aynen, yani evlilik birliğine karşı.
Romantik koca nasıl olunur?
Bir kere, bir kere, bir kere ee, kadın burada dirayetli olacak. Yani nedir? Ben bunu, bu senin görevin, bunu yapmadığın takdirde bu evliliğin zedeleneceğine dair ve bu evliliğin sıkıntı yaşayacağına dair erkeği inandırması lazım.
Nasıl inandıracak ama?
Ve erkeğin de kadını kaybedeceğine dair bir inanca girmesi lazım.
Hayatım bunlar ezber cümleler.
Erke- erkek kaybedeceğinden korkmadıkça değişmez.
Hayatım bunlar... İnci sen de evlisin, bunlar ezber cümleler.
Ha. Değil.
Vallahi ezber cümleler.
Uygulatıyorum danışanlarıma.
Tamam, nasıl uygul nasıl uygulayacağımı sen bana söyle.
Konuşma yaptırıyorum o evliliğe göre bir kere.
Vallahi anlamaz.
Anlıyor.
Vallahi aa, ya denemesi bedava.
Aa, öyle bir ne neden anlıyor biliyor musun? Konuşma var. Yılanı deliğine geri sokar. Konuşma var. Yılanı deliğinden çıkartır.
Ha biz beceremiyoruz diyorsun.
Beceremiyorsunuz.
Oo.
Evet.
<laughs>
Neden beceremiyorsunuz? Ne söyleyeyim mi?
Ayıp, bu kavgada bile söylenmez.
Bak, beceremiyorsunuz. Neden biliyor musun? Çünkü buranızla düşünüyorsunuz. Buranızla düşündüğünüz müddetçe asla sabaha kadar da konuşsanız beceremezsiniz. Çünkü o adam sizden emin oluyor. Avucunda olduğunuzdan emin oluyor. Sizi yani ee, hissi davranıyorsunuz.
Burayla düşünmek ne demek?
Duygusal davranıyorsunuz. Mantı.
Örnek verir misin peki?
Örnek veriyorum.
Şimdi ee, adam kapıdan içeri girdiğinde sana selam vermiyorsa diyorsunuz ki ya bana niye selam vermedin? Bana selam vermiyorsun, rahatsızım. Hayır, adam bundan anlamaz. Gene selam vermeye devam eder. Bunu, bunu yapmak yerine hayatım selam vermediğin zaman kendimi e, sana layık bir eş gibi görmüyorum. Kendimi kötü hissediyorum. Çok farklı bir cümledir. Bak, adamı yüceltirsin ama batırırsın. Şimdi vicdan, vicdan bir erkeğin kör noktasıdır. Vicdansız adamlara hiç sözüm yok. Onları ayrı koyuyorum. Onlar iflah olmaz zaten. Ama vicdanlı bir erkekse eğer senin kocan, örnek veriyorum yardımseverdir, çocuklara düşkündür, çocuğuna düşkündür vesaire. Bunu gözlemlersin. Vicdanlı bir adamın vicdanına yöneldiğin takdirde ona Üsküdar'ı atsız geçirirsin bir, bir yerde. Yüzdürürsün. Yüzdürürsün onu. Ama biz kadınlar bak bir kere çok ciddiye alıyoruz karşımızdaki erkeği. Bana gelen tüm danışanlar şunu söylüyor. Benim kocam gibisi yok. Ya senin kocan gibisi diye bir şey yok. Erkek dediğin Türkiye'de yedi sekiz grup erkek zaten. Sekizincisi hasta. <laughs> Hani söylemeyeyim buradan. Ama yani e, bu kadar ciddiye alıp duygusal konuştuğun her konuşmayı kaybedersin. Her konuşmayı. Şunu bileceksin. O da seninle kötü niyetle evlenmedi. Ama aileden gördüğü yanlışlar var. Tembelliği var.
Tamam peki, kapıdan içeri girdi.
Önemsememesi var.
Hayatım bana işte merhaba demedin. Kendimi ne diyecektik? <laughs> Ne diyecektik, ne diyecektik hakikaten?
Vicdanına yönelik bak konuştum orada. Dedim ki kendimi sana layık bir eş gibi görmüyorum o zaman. Bana bak,
Ay sinirim zıplıyor.
bak burada benim amacım üzüm mü yemek, bağcı mı dövmek? Ben bağcıyı kolay döverim, sen de döversin, herkes döver. Ama eğer ben burada üzüm yiyeceksem o zaman o üzümü nasıl yiyeceğimi bileceğim bir kere. Yani
Adam adam gibi ne alaka var ya? Geldim zaten burada trafik var. Böyle konuşuyorlar ya genelde, o yüzden.
ha ha ha
Geldim zaten trafiğin ya hava soğuk, sen de ne saçmalıyorsun Allah aşkına ya.
ha ha
Evde duruyorsun boş boş. Erkeklerin dedikleri bu değil mi yani?
ha tamam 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 desin şimdi, ben dinliyorum onu.
Bütün gün kuruyorsun.
Hayatım ben çok boş bir adam olsam seni alır mıydım? Bak, bak. Burada karşı tarafın söylediğine kilitleniyoruz. Ben ne almak istiyorum? Benim hedefim nedir? Neyi kazanmak istiyorum?
Aslında bir şey söyleyeceğim. Ya çok enteresan, çaktırmadan laf da sokuyorsun ona.
E tabii ki.
Ben boş bir kadın olsam hayatım senin gibi bir adamı alır mıyım? Yani diyorsun ki ona sen...
Tabii ki. Överken gömüyorsun.
Aa, güzelmiş bunlar.
Ya evlilikte iletişimi çok iyi kullandığın takdirde eğlencelidir. Çok zevklidir. Ve e, erkek de bir süre sonra bundan haz almaya başlar. İyi iletişim kuran kadınlarla karşılaştığımda erkeklerin tamamı şunu söylüyor. Benim karımdaki dil kimsede yok. Bana her şeyi yaptırır diyor.
Hmm. O zaman şöyle, yani pijamasıyla televizyon karşısına geçen hiç romantik olmayan bir adamı dilinle, tatlı dilinle yola getirebilirsin.
Savaşmasınlar yani. Ben sana hep ne diyorum? Cilve, cilve dildedir.
Hep de cil.
Cilve dildedir. Benim bu cevaplarımın tamamı cilvelidir ha.
Şimdi cilve içerir aslında. Cilve dediğimiz olay aslında gözümüzde büyütmeyelim. Dilini güzel kullandığın takdirde Türkçe çok güzel bir dildir.
Ya ama hayatım adama, şimdi diğer soruya geçeceğim. Çok sorumuz var. Şimdi adama yirmi yıllık evlisin bak ya da ne bileyim on beş yıllık evlisin. Adama bugüne kadar hiç cilve yapmamışsın. <laughs> Birdenbire sana bir şey oluyor.
Ha adam bunu sordu.
Adama birdenbire cilve, cilveleşmeye başlıyorsun.
Adam diyor ki sende bir değişiklik var diyor. Arkadaşların mı değişti diyor. Ne oldu diyor. Sen değişmeye başladın. Böyle bir kadın değildin diyor. Hayatım ben sana yeniden aşık olmaya başladım. Ondan olabilir mi acaba?
Evet.
Bak.
Şimdi saat